Ana lan, arabam yolda kaldı. Ha, o yukarıdaki benim araca ne kadar çok benziyor ya. Ana, aynı benim araç lan. Harbiden benim araca benziyor lan. İniyor lan aşağı. Ana, arabam geldi lan. Hemen işine bileyim. La kaka. Oğlum senin burada ne işin var? Hula senin taban git lan şuradan. Ben bineceğim oğlum arabama, benim arabam. Arabama şöyle biniliyor. Hadi iyi geceler. Hadi ben kaçar. Hop iniyorum lan. Hadi arabaya bir şey oluyor. Arabaya bir şey oluyor. Arabaya bir şey oluyor. Allah belanı, araban gitti. Ana iyi misin lan? İyi iyi. Gel lan gel lan, kalk kalk. Kalk lan. Kalk. Oh. Ay ayaklarımı hissetmiyorum. Hadi sen bir tarafa. Araban kırılmış. Bunu bir tamirciye götürmemiz lazım. Abi ben geldim. Şu uzay aracını tamir etsene.